Evet Fatih abi.
Bu ne abi?
Bu bizim yörenin yani Siirt, Van, Bitlis, Diyarbakır tarafında ışkın.
Hı.
Bu doğunun muzu diyoruz.
Muz mu?
Evet, doğunun muzu yani.
Allah Allah.
Evet. Çünkü bunlar sadece ilkbaharlarda yetişen ve şekere, tansiyona, karaciğer yağlanmasına hepsine ilaçtır.
Bak. Hı.
Yani kime ilaç biliyor musun? Bana ilaç.
<laughs> Nazara iyi geliyor mu?
<laughs> Bak şöyle soyuyorsun ve kivi gibi nazara, yetmişlik dedeye her şey geliyor.
Heh. Yalnız bunun bir limonu eksik herhalde abi. Limon.
Yani limonu ama o kadar ekşi ki limona da gerek yok.
Limon istiyoruz bunu. Yok mu? Bakayım bir.
Limona da gerek yok.
Hmm.
Bazen içine acısı da çıkabiliyor.
Tamam, güzel.
Ee, ama sendeki tazedir yani.
Kekre ama.
Yani çok güzel bir e, bitkidir.
Köfenk.
Bunun ismi ışkın.
Işkan.
Kürtçe'de rıbaz diyoruz. Rebaz, rebaz diyoruz.
Kırmızı. Kürt muzu.
Evet.
Oy kuzu.
E, ülkemizin muzudur ya. Yurt dışı kalmamış artık değil mi abi?
Aynen.
Herkes Allah'ım sağlıkla sana geliyorum.